Çok değerli basın mensupları, hepinize sağlıklı günler diliyorum, huzur diliyorum. Berat Kandili, Berat Gecesi, başta sizler olmak üzere aziz milletimizin ve İslam aleminin Berat Gecesi'ni tebrik ediyorum. Yapılan duaların, hayırların, ibadetlerin Allah tarafından kabul edilmesini diliyorum. Bir ritüelimizi kaybediyoruz yalnız, onu söyleyeyim. Eskiden şöyle bir söz var idi, hep vardır da, nerede o eski Ramazanlar diye. Şimdi mübarek Ramazan ayı yaklaşıyor. Kuru, yani yumurtasız Ramazan pidesi altı lira olarak açıklandı. Bu mübarek ayda, iftarda, sahurda Ramazan pidesi ritüeli de yavaş yavaş herhalde ortadan kalkacak. Dar gelirli vatandaşlarımızın artık pastırmadan, hurmadan, güllaçtan geçtik. İftar sofralarında Ramazan pidesiyle ilgili de o güzel kuyrukları, gönüllü kuyrukları, iftar saatine yakın sıcak Ramazan pidesi almak için insanların girdiği kuyrukları da maalesef göremeyeceğiz. Zira insanlar altı liraya üç yüz otuz gram Ramazan pidesi, sekiz nüfuslu, beş nüfuslu bir eve dört beş pide almak insanımızın bütçesini olumsuz etkileyecektir. Bunun da altını çizmek lazım. Dün bir iddia ortaya atıldı. Dünya Bankası'ndan yatırımlar için siyasi risk sigortası yaptırmış kamu özel işbirliği müteahhitleri ve yap işlet devret müteahhitleri. Neden böyle bir siyasi risk sigortası yaptırmaya gerek duyarlar diye düşündüm. Aklıma şunlar geldi. Bir, bu kamu özel işbirliği yap işlet devret müteahhitlerinin tamamı muhalefetin çalınan kör kuruşun hesabını soracağına akılları basmış. Ve iyi ki de basmış, kör kuruşun hesabı sorulacak. İki, şu olabilir. Erdoğan'ın ilk seçimde gideceğine de ikna olmuşlar. Artık saray oligarkları da, beşli çete diye adlandırılan ayrıcalıklı müteahhitler de ilk seçimde Erdoğan'ın orada oturamayacağı kanaatine varmışlar. Bu da demokrasimiz adına bence çok güzel bir gelişme.
Çanakkale zaferimizin yüz yedinci yılını milletçe coşkuyla kutlayacağız. Peşinen Çanakkale Savaşı başta olmak üzere tüm Kurtuluş Savaşı dahil Güneydoğu şehitlerimiz, Kıbrıs, Kore velhasıl tüm aziz şehitlerimizi, bu toprakları bize yurt yapan, kanlarıyla yurt yapan bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anmayı bir görev sayıyoruz. Onların bize bıraktığı bu güzel topraklarda bu yüce devleti sonsuza dek yaşatacağımıza da söz veriyoruz. Çanakkale zaferimiz hem deniz hem kara zaferimiz Kurtuluş Savaşımızın ve Cumhuriyetimizin ön sözüdür. Bunun için çok kıymetlidir ve dünyaya, dünyaya Türk milletinin gücünü, Anadolu insanının gücünü, birlikteliğini gösteren eşsiz bir örnektir. Bir büyük zafer, bir büyük başarı hikayesidir. Orantısız güçlere rağmen, orantısız imkanlara rağmen silah ve insan kaynağı bakımından imkansızı başarma işidir. Ve milletin imkansızı başarıp emperyalistleri geçirmediği Çanakkale'den daha sonra biliyorsunuz bir kişinin kararıyla geçmeyen emperyalist gemi kalmadı. Bunun için de demokrasinin ve milli iradenin ne kadar önemli olduğunu da bir kere daha belirtmek isterim. Çanakkale zaferi demişken yarın Çanakkale Köprümüz de açılıyor. Peşinen milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hizmete karşı hiç olmadık. Yapılan, Türkiye için yapılan hizmetlere hep destek verdik. Ama biz şuna karşıyız. Biz hizmet yapılırken hırsızlık yapılmasına karşıyız. Biz hizmet yapılırken bu hizmetin, hizmetten hiç yararlanmayacakların sırtına da yük yüklenmesine, yararlanacakların sırtına da olağanüstü ağır yük yüklenmesine karşıyız. Bu köprü yap işlet devret modeliyle yapıldı. Erdoğan diyor ki bunlar yap işlet devreti bilmez. Milletin e, bunun ne olduğunu çok iyi biliyor. Milletin cebinden beş kuruş çıkmayacak dedi beyefendi. iki bin on yedi iki bin yirmi bir arasında garantilere ilaven, yani geçilen araçlar, inen uçaklarından alınanın dışında devlet altmış sekiz milyar ödemiş. Hani beş kuruş? altmış sekiz milyardan bahsediyorum. altmış sekiz milyar. üç yıl önce Türkiye bütçesi dokuz yüz milyardı. Hani beş kuruş ödenmeyecekti Erdoğan? Böyle şey olur mu? Ha, iki bin yirmi iki iki bin yirmi dörtte de yüz kırk üç milyar ödenecek. Koymuşum, bütçeye koymuşum. Ve çıkıyor beyefendi. Bunlar bunu bilmez. Milletin cebinden beş kuruş çıkmayacak. Erdoğan, devletin hazinesi milletindir. Senin babanın malı değil. Sen hazineden bu paraları vermek için de milleti benzinliklerde vergi dairesi açarak milletten haraç topluyorsun. Bu izansız, düşüncesiz, öngörüsüz projelerin için.
Etrafını zengin etmek için. Osman Gazi, Zafer Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, Avrasya Tüneli, hasta garantili şehir hastaneleri, Niğde otoyollarında olduğu gibi. Geçenden geçmeyenden, deli dumrul gibi. Para kesiyorsun. Üstelik çok yüksek rakamlar kesiyorsun. Şimdi açılan bu köprünün geçiş bedeli iki yüz altmış lira. iki yüz altmış lira. Köprüden geçmek. Bunun dışında bağlantı yollarında, otoyollardaki paralar yok değil mi? Yok. Yani Ankara, İstanbul'dan İzmir'e yedi yüz liraya zor gidiliyor. Belki şimdi arttı. Herhalde İstanbul'dan Çanakkale'ye gitmek de bir o kadar olacak. Ya bu Allah'tan reva mıdır? Sen müteahhite gerçek değeri üç milyar dolarlık bir işi beş milyar, altı milyar, yedi milyar dolara niye yaptırırsın kardeşim? Buradan muradın ne, maksadın ne? Ve iki bin elliye kadar çocuklarımız ve seksen dört milyon böyle bir ipoteğe mahkum ediliyor. Arkadaşlar, bunu kabul etmek mümkün değil. Bu doğru değil. Hizmet evet, en iyisine, en kalitelisine evet. Bu millet hizmetin en kalitelisini hak ediyor. Ama bu millet gözünün içine baka baka soyulmayı hak etmiyor. Ve buna itirazı var. Efendim millet bu bizden memnun. Ya böyle diyorsan diyoruz ki yırtınıyoruz. Getir şu sandığı. Millet bu yaptıklarından memnunsa biz de çıkar senden özür dileriz. Millet seni tekrar seçerse deriz ki Erdoğan kusura bakma. Biz yanılmışız. Milletin kararı en doğru karardır deriz. Seçim kanunlarıyla bu kadar iş arasında seçim kanunuyla oynamak ne ya? Oturmuşlar baş başa. <coughs> Nasıl yapalım? Şöyle yaparsak ne olur? Böyle. Ya seçim kanunuyla oynayacağına bozduğun ekonominin ayarlarını düzeltmek için biraz uğraş kardeşim. Şimdi Çanakkale Köprüsü'ne bağlanacak Kınalı Malkara otoyolunu köprü yapan firmaya bir imzayla, hani ben imza atmam diyor ya. İmza atmıyor, şöyle bir emir veriyor. Kınalı Malkara bağlantısına diyor, Kınalı Malkara kesimini de diyor, Malkara Savaştepe'yi yapan müteahhite oturun verin diyor. on milyar T L'den bahsediyoruz. on milyar. on milyarı bir kalemde bak imza, buna verin diyorsun. Hatta şöyle diyor, müzakere edin, mütabakat sağlayın, sözleşme imzalayın diyor. Böyle bir emir olabilir mi arkadaşlar? Daha önce söyledim, biz yirmi bir B'lere kızıyor idik. Hani genel bir ihale yapılması lazım diyorduk. Davet usulü olmasın. Ya yirmi bir B'yi mumla arıyoruz değerli vatandaşlarım. Emrediyor, imza atıyor, şundan oturun müzakere edin, <clears throat> mütabakat sağlayın, sözleşme yapın. Dünyanın hiçbir yerinde on milyarlık bir iş böyle verilemez. İşte yarın açılacak Çanakkale Köprümüz için bunlar yapıldı. Köprü baktığımız zaman hepimizin seksen dört milyonun gururunu okşayan, iftihar edeceğimiz bir eser. Ama Maliyeti, bedeli çok daha farklı ve vahim. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi Maliye Bakanımız evlere şenlik. Sayın Nebati'nin gözlerindeki ışık herhalde yavaş yavaş sönüyor ki Avrupalılara Cumhurbaşkanı'na adres göstermeye başladı. Tam cümlesi şu. En sevmediğim konu yatırımlara zorluk çıkaran mevzuat ya da bürokrasidir. Hep beraber kavga edelim, bürokrasiyi alaşağı ederiz. Alaşağı ediyor bu arada. Bunu biz desek bunlar darbe yapacak der Erdoğan. Ee, arkamızda Cumhurbaşkanı var, rahat olun. Mevzuat sorun değil diyor. Bu şu demek. Bu şu demek. Önce şunu söyleyeyim. Türk demokrasisi hiçbir dönemde devleti idare edenler tarafından bu kadar aşağılanmadı. Türk demok, Türkiye'yi demiyorum. Türk dem, Türkiye demokrasisi, Türk demokrasisi diyor. Bir Kenan Evren yaptı bunu. Bir Kenan Evren yaptı. Şimdi bunlar yapıyor. Demokrasimizin aşağılanması ile ilgili ibretlik bir belgedir bu söz. Bu söz şudur. Biz hukuk devleti değiliz diyor. Biz Cumhurbaşkanının fermanı bizim için her şeyin üstünde diyor. Para için her yol mübah diyor. Kanun, kural bırak kardeşim. Para varsa kanun yok, kural yok, hukuk yok, norm yok diyor. Ve Türkiye'de demokrasi yok, tek adam rejimi var diyor. Mealen Türkiye'deki çürümüşlüğe ve savrulmaya, rotasızlığa ve çapsızlığa çok güzel, çok somut bir örnek. Biz bundan hoşnut muyuz? Asla. Türkiye'nin itibarını biz Sayın Erdoğan ve avanesinden daha çok düşünürüz, daha çok korumak isteriz değerli arkadaşlar. Bakan Nebati'nin bilmediği bir şey var ama. Bunu kime söylüyor? Avrupalılara söylüyor. Avrupalılar, Avrupa'daki hiçbir yatırımcı böyle konuşulan bir yetkilisinin böyle konuştuğu bir ülkeye yatırım yapmaz. Avrupalı yatırım yapacağı ülke için önce demokrasiyi arar, hukuku arar. Bir kişinin iki dudağının ucuna kimse sermayesini, servetini getirip yatırmaz. Onu Türkiye, Katar, Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerinde görebilirsiniz. Ama Türkiye, Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki ilişkide hiçbir batılı bir kişinin iki dudağının ucuna güvenip buraya ne sıcak para ne yatırım için para kaynak getirmez. E bu örneği şey somut. iki bin on sekiz yılı başında yabancıların yüz yirmi milyar dolar parası hisse senedi, tahvil, mevduat olarak var idi. Benim rakamımsa gözüm çıksın. Devletin rakamlarını size veriyorum. iki bin on sekizden yani <clears throat> tek adam rejiminin başladığı gün itibarıyla.
Şimdi arkadaşlar yüz yirmi milyar dolar bugün kırk sekiz milyar dolara kadar düştü. yüz yirmi milyardan kırk sekiz milyara düştü. Niye? Türkiye'de demokrasi olmadığı, Türkiye'de kurum, kural, hukuk normu olmadığı için düştü. Erdoğan'a husumetten değil. Ve şu anki kırk sekiz milyar doların da çok büyük bir çoğunluğu Katar sermayesi. Yani Katar'ın parası. O para da kimin belli değil. Yani Katar'dan geliyor da ne demek istediğimi anlayın. Para kimin onu da bilmiyoruz. Bu Türkiye'ye, Türk ekonomisine ve Türk demokrasisine zuldür. Kabul edilemez. Yani Avrupa'ya diyor ki bizde tek adam var, iki dudağının ucunda her şey, mevzuat, bürokrasi bunları bir dakikada değiştirir tek adam, siz yeter ki parayı getirin. Avrupalı getirmez. Böyle demesen keşke. Bizde demokrasi var diyebilsen. Bizde kurumlar ve kurallar var. İyi yetişmiş kadrolar var diyebilsen ve buna Avrupalıları inandırsan para gelir. Ama bizde tek adam var dersen Avrupalı sana beş kuruşunu güvenip de hisse senedi olarak, tahvil olarak, mevduat olarak, yatırım olarak getirmez. Ey Nebati, bunu öğren. Şimdi <clears throat> ekonomiye model dayandıramadılar değerli basın mensupları. iki bin on sekizdeki modellerin adı Y E P, Yeni Ekonomik Program. Hemen sonrasında Çin modeli, iki numaralı modelleri Çin modeli ama Çin'le de ilgisi olmayan bir garip model. Tutmadı. Bu arada damat falan gitti. Kitap yazmış damat bey bu arada, tebrik ederim, daha okuyamadım. Ama kitabı herkese atfetmiş, ailesine, saygıdeğer ailesine, hanımefendi eşlerine, ama Tayyip Bey'i unutmuş kitabı atfederken, bunu da çok merak ediyorum. Tabii kendi takdiridir. Ama damat beyin masallarından sonra Y E P'in yerini, Çin modelinin yerini Y E M aldı. Y E M. Yeni ekonomik model. Bundan hemen çok kısa bir sürede çark ettiler ve dört nolu modelin adı Türkiye Ekonomik Modeli, ekonomi modeli oldu. Ve bu da çok kısa sürdü ve şimdi beşinci modelimiz açıklandı. Hayırlı olsun. O da YETEM. Yeni Türkiye Ekonomi Modeli. Bence bu YETEM değil de yet- yeter olmalıydı. Yetemi bırak. Yeter. Milletin modeli var. Altıncı modelde milletin modeli, bunun adı da yeter.
Yep, Çin modeli, yem, tem, yetem. Burası artık finaldir. Milletin bir ekonomik modeli var. Bunun adı da yeter. Bu modellerden ne murad edildi? Dış ticaret açığı azalacak dendi. Beşinci modelin sonunda dış ticaret açığı süratle büyüyor. Cari işlemlerde fazla vereceğiz dendi. Cari işlemler açığı artarak devam ediyor. Fazladan geçtim. Açık artmasın. Döviz bolluğu olacak dedi. Dendi, murad edildi. E, döviz rezervi sıfırlandı. Merkez Bankası eksi de. T L'nin döviz, dolar, euro cinsinden karşılığı ortada. Ve bundan ne murad edildi bu modellerden? Beş modelden faiz ve enflasyon düşecek dendi. Ne oldu? Faiz rekor. Rekor. Bakın bu bütçeye iki yüz kırk milyar faiz koydular. iki bin yirmi iki bütçesine. Meclisten çıkan bütçeye. Ocak ayında on dört milyar ödendi. Şubat ayında kırk dört. Yani elli sekiz milyar ödendi. iki yüz kırk dördün iki yüz kırkın elli sekiz, altmış milyarı iki ayda gitti. Dörtte biri gitti. Daha önümüzde on ay var. on ay. Nasıl olacak? Biri gelsin bana bunu izah etsin. Bana etmesin. Ben muhalefetim. Millete etsin. Millete şunu anlatsın. Kur korumalı T L mevduat hesabı. Üçüncü ayı. Pazartesi günü. Pazartesi günü kur korumalı mevduatın üçüncü ayı doluyor. Yani o gün parayı e, yatıranlar yirmi bir Aralık mıydı? yirmi bir Aralık'ta kur korumalı T L mevduatına bir milyon lira yatıranlar dolar kuru on bir altmış iken yatırdı. Şimdi pazartesi dolar kuru tahmini, yani bugün on dört yetmiş böyle kalacağını varsayarak arkadaşlarım bir hesap yaptılar. bir milyonu yatırdınız bankaya ve üç ay sonra doluyor pazartesi yirmi bir Mart'ta banka size bir milyon iki yüz altmış yedi bin lira ödeyecek. bir milyon iki yüz altmış yedi bin lira. Pazartesi günü ödeyecek. Ve bunun sadece otuz yedi bin beş yüz lirası bankanın ödeyeceği yasal faiz. iki yüz yirmi dokuz bin lirası kur garantili T L mevduat hesabı kanunuyla ilgili hazinenin size ödeyeceği para. Zengine ödeyeceği para iki yüz yirmi dokuz bin lira. Hazine bunu nereden alacak?
Bu benzinliklerde kuyruklar niye var zannediyorsunuz? altı ay önce yedi sekiz lira olan mazot şimdi yirmi lira. İşte bu yirmi lira onun için oldu. Zengine kur korumalı T L mevduat garantisinden dolayı bir milyon için iki yüz yirmi dokuz bini ödemenin yolu çiftçinin, esnafın, vatandaşın kullandığı, balıkçının kullandığı, otobüsçünün kullandığı mazotu, benzini üç kat arttırmak oldu. Bedeli bu oldu. Biz bunu o zaman da söyledik ve söylemeye devam edeceğiz. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Oldu canım. Şu anda üç aylık faiz bankalarda yüzde yüz yirmi beş, kur korumalı mevduatla birlikte yıllık bileşen faiz yüzde yüz kırk dört. Erdoğan yüzde yüz kırk dört. Milletin sırtında faiz var. Sen bunu dediğinde faiz kaçtı? Yıllık faiz. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Fa- Politika faizini indirsen ne olur? Politika faizini Merkez Bankası yüzde bir dese ne olur ya? Bir dese ne olur? on dört milyon şimdi. on dört. Bir dese ne olur? Bankalarda hangi tüketici yüzde yirmi beşten yirmi altıdan aşağı para alabiliyor? Yüzde yıllık yüzde on dokuzdan aldığın faizi faiz sebep enflasyon sonuç diye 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 milletle dalga geçer gibi yıllık yüzde yüz kırk dörde çıkaran bir Erdoğan'la da karşı karşıyayız. Şimdi ben ne diyeyim? Hayatı yaşayan aziz milletimizin kendisi. Ramazan geldiğinde sıcak yumurtasız, ha öyle şey yumurtalı pide değil. Yumurtasız sade pideye altı lira verip tanesini üç yüz gramı da alacak olan vatandaş. Ben daha ne diyeyim? Dert ortada, sorun ortada, sorunu yaşayan vatandaş. Çözüm ve çare de vatandaşta. Beyefendi, bütün bunlar yetmiyor. Devlet Övünç Madalyası töreninde dün, artık ben benim aklım almıyor, şöyle bir şey söyleyebiliyor. Şehitlerimizle ilgili, şehit yakınlarıyla ilgili, tazminattan maaşa, işe yerleştirmeden diğer haklara kadar şehitlerimize tanınan birçok haklar var ve biz bunların tamamını eksiksiz yerine getirdik. Nokta. Recep Tayyip Erdoğan. Allah'tan kork ya. Allah'tan kork. üç yüz on milyon o günkü parayla on beş Temmuz şehit yakınları ve gaziler için. elli iki milyon Beşiktaş saldırısında şehit olan polislerimizin yakınları ve sivillerin yakınları için. iki milyon Zeytin Dalı operasyonda hayatını kaybeden şehitlerimizin yakınları için para verdi bu millet. Para verdi. Erdoğan diyor ki verdim dağıttım.
<coughs> Dün. Bakanı geçen hafta dedi ki para kasada duruyor. Arkadaş, bu parayı iki bin on altıda, iki bin on yedide verseydin milletin, şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin bir yarasına merhem olurdu. O para o günkü kurla değerlendirirsen. Parayı pul ettin ya. Hazinenin, Türkiye'nin kasasını talan ettin. Şehit yakınları ve gazilerimiz için aziz milletimizin e, gönlünden koparak verdiği paraları da pul ettin. Vermedin, hala vermedin. Ben parayı sen aldın da e, kendi cebine koydun, kendi özel hesabına aktardın demiyorum ki kardeşim. Bu parayı niye vermiyorsun diyorum. Devlet bu kadar düştü mü? Devlet şehitler için toplanan yardımları kullanmak noktasına gelecek kadar düştü mü? Bunu soruyorum. Bunu söylüyorum. Anlatamıyoruz. Bir de, bir de bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ege bir barış gölü olsun isterim. Türk-Yunan ilişkileri çok iyi, güçlü olsun. Türkiye ile Yunanistan hakikaten iki kardeş komşu ülke olsun isterim. Ama arkadaş, senin Mehmetçiğinin kovaladığı, Mehmetçiğinin önünden kaçan, her şeyini bırakıp kaçan Yunan askerine Yunanistan hükümetinin verdiği gazi yardımının yarısını ver bari ya onu kovalayana, onun çocuğuna. Şehit yakınları, şehitler arasında, gaziler arasında bu ayrımcılık kabul edilemez. Gazi gazidir, şehit şehittir. Efendim Kıbrıs'ta şehit olan başka, Güneydoğu'da şehit olan terör örgütüne karşı verilen mücadelede şehit olan başka, on beş Temmuz darbesine mücadele ederken şehit olan başka olmaz. Şehitse hepsi milletin, Allah'ın şehididir. Bunlar arasında ayrım yapma Erdoğan. Hadi toplumu böldün. Alevi, Sunni diye ayrıştırıyorsun. Efendim Kürt, Türk diye ayrıştırıyorsun. Başı açık, başı kapalı diye ayrıştırıyorsun. Kıyafeti için ayrıştırıyorsun. Şehit yakınlarını, şehitleri, gazileri ayrıştırma. Yapma, bu günahı bari işleme ya. Ve şehitlerimiz için milletin verdiği parayı sen vermiyorsan verme. Ama şehitlerimiz için milletimizin gönlünden kopup devlete yolladığı parayı vermemek bir şehidimize, bir şehit yakınımıza devletin yapabileceği en büyük kusurdur, ayıptır. Hükümetin bundan da vazgeçmesi lazım. Evet, bugün biraz kısa tutalım, genel kurulumuz var. Faizler açıklanacak değil mi saat ikide? Bir kurul mu açıklayacak bunu? Hayır. Beyefendi diyecek ki şöyle olsun, olacak. Ama bu açıklanan faizlerin reel ekonomik süreçte de hiçbir etkisi ve yansıması da olmayacak gibi görülüyor. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Soru alalım hızlı hızlı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan eski milletvekilleri ve bakanlarla refah buluşmaları yapacağını söyledi ve eski Doktor Turhan Çömez bir sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Eski vekillerin tekli karanlığına geçti. Dedi ki kendilerine mutlu bir davanın mensuplarıyız. Sakın başka partilere gitmeyin denecek dedi sosyal medya hesabından da. Buna ilişkin değerlendirmenizi alalım.
Beyefendi, sanıyorum iki bin on dokuzdu, şöyle bir sözü var. Nasıl demişti? Trenden inenler bir daha binemezler. Trenin kapıları kapalı. Tren hızlı gidiyordu galiba o zaman. Şimdi tren o kadar yavaşladı ki, tren durdu duracak. Erdoğan da doğal olarak kapıları açtı. Ee, yola çıktıklarını, yola çıktıklarını şimdi yavaşlayan trenin kapılarını açtı. Trene davet ediyor denebilir. Ama e, yola çıktıklarını yolda bulanlar daha sonra geriye dönüp baktıklarında yola çıktıklarıyla bir daha karşılaşamazlar. Göz göze gelemezler. Orada kim kime vefa gösterecek? Erdoğan mı onlara bir vefa gösteriyor? Onların mı Erdoğan'a bir vefa göstermesi lazım? Bunu da anlamak mümkün değil. Erdoğan AK Parti ile ilişkiyi kesilenleri e, ağır hakaretlerle uğurlamıştı. Vefa e, aramaları, toplantıları değil de belki özür toplantıları yaparsa, çünkü AK Parti özellikle iki bin sekizden sonra mutasyon geçirip başkalaştığında bir sürü AK Partili, namuslu AK Partili siyasetçi benden buraya kadar demişti. O insanların şimdi o trene yeniden, tren dursa bile bineceklerine ihtimal vermiyorum. Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. İyi bitirdik.